İyi günler arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Bugün tavuklu pilav yapacağız. Yumurtalı tavuklu pilav yapacağız arkadaşlar. Bir adet pirincimiz var. Bir su bardağı, bir tavuk göğsümüz var, bir yumurtamız var, bir tavamız var, bir şeyimiz var. Ee, tenceremiz var. Tamam. On, onu şey gidecek, yapacak. Çay bardağımızdaki pirincimizi döktük arkadaşlar. üç kere yıkadık arkadaşlar. Ocağımızı açıp kaynar su ekleyip üstüne haşlayacağız bunu arkadaşlar. Böyle işte. Sonra tavuğumuzu soteleyeceğiz. Sonra da yumurtamızı kırıp afiyet olsun diyeceğiz. Hepsini birleştirip afiyet olsun diyeceğiz. Tavuğumuzu attık arkadaşlar. Soteliyoruz böyle. Soteleyeceğiz arkadaşlar. Böyle pişireceğiz arkadaşlar. İzlemelerde kalın. Tavuğumuza hiçbir şey dökmeden soteledik arkadaşlar. Pirincimiz de haşlandı arkadaşlar. Pirinçle tavuğu birleştireceğiz şimdi. Sonra da yumurtamızı kırıp afiyet olsun diyecek. Sotelediğimiz tavuğu birleştirdik pirinçle, haşladığımız pirinçle arkadaşlar. Biraz böyle ısıtacağız. iki saniye içinde. Sonra yumurtamızı kıracağız. Afiyet olsun diyeceğiz. Son halini göstereyim size. Yumurtamızı kırıyoruz arkadaşlar.
Tuzumuzu atıyoruz göz kararı. Böyle yumurtamızı arkadaşlar. Afiyet olsun diyeceğiz arkadaşlar az sonra. Afiyet olsun. Sonra tabağını göstereceğim sizlere. Yumurtalı tavuklu pilavımız, yumurtalı tavuklu pilavımız hazırdır arkadaşlar. Son hali bu kadardır. Afiyet olsun arkadaşlar. Like, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayalım. Beğeni yapmayı da unutmayalım arkadaşlar.